Merhaba çocuklar.
Merhaba abla.
Sana da merhaba.
Merhaba.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim. Sen?
Ben de iyiyim. Kusura bakma dün gece için. Öyle dizlerinde
Uyuyakaldın.
özür dilerim. Yani ben aslında daha erken gelecektim ama bir mekana gittim. Kalkacaktım, abim geldi. Biraz dertleştik. Demlendik.
Olur öyle. Sıkma canını.
Sağ ol. Yani ben aslında sen çağırınca hemen gelecektim şu yarım kalan mesele için.
Boşanma meselesi.
O mesele.
Ben imzamı attım. Sıra sende.
Sıra bende. Ben imzaladım. Sen de imzala bitsin gitsin diyorsun yani. Peki. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. İmzalayalım bakalım.
İkimiz için de en hayırlısı bu olacak.
Göreceğiz. Eyvallah Ayşe. Allah'a emanet ol.
Ferit, böyle mi ayrılacağız biz ya? Yani ne bileyim, biz farklıyız. Böyle dargın, birbirimizin yüzüne bakmadan, kırgın, ne bileyim.
Ne yapayım Ayşe? Ne istiyorsun? İmza dedin attık. Ayrılıyoruz diye mutluluktan eğleneyim mi? Ne yapayım?
Gerekirse eğleniriz de. Yeterince üzüldük, yıprandık, acı çektik. Boşanmamızı kutlayabiliriz mesela. Değişik bir şeyler mi yapsak?
Değişik bir şeyler mi?
<laughs> Evet, sen bana hep değişiksin diyordun ya. Kutlama demeyelim de çok üzdük birbirimizi. Üzmeyelim, yıpratmayalım. Hayat bize bir oyun oynadı. Onu kabul edelim. Ama biz zaten oyun arkadaşı değil miyiz?
Sen vallahi çok değişiksin ya.
Hadi. Hadi oyun arkadaşım.
Gerçekten çok değişiksin.
Kalp Yarası A T V'de.